Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bugün yine bu sefer 2480 aboneye özel. Özel değil aslında da yani öyle diyelim. Abonelerimin kanalına bakıyoruz. Bu kanallara da abone olun bu arada. Ormanda 99 gece edit. Hiç videosu yoktu ama. Hayvan P bu kim? Bakalım. Bunun da hiç videosu yoktu ama. Ömer İkra. Altı abonesi var. İnşallah telif atmayın lan bu videoya. Lütfen sizin kanallarınızı tanıtıyorum. Bu ne? CYB, GB, CM ne diyor? New friend. Yeni arkadaşım. Hayırdır kardeş?
Hayırdır kardeş GTA 5.
Hayırdır kardeş GTA 5. Aga sen şu an şu <laughs> benim lafımı.
Hayırdır kardeş? Hayır.
Tamam, güzel. Ne olur. Telif vardır şimdi. Bak. Bundan da telif vardır. Medved Love tamam. Güzel. Videoları da varmış. Tabi devam etmesi gerekiyor bence. Didem 3 Ülger. O ne lan? Çok saçma bir isim de. Abla bu ne biçim fotoğraf Allah aşkına, bu ne? Natra Mazman. 99 abonesi var. Ses var. Şarkı var. Bu ne? Bir saniye. Oğlum şey telif yiyebiliriz. Telife özel şey yapıyorum. Oynatma listesi bile var. Güzel. Ananı satayım, yanlışlıkla yanlışa bastım. Semalak bir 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 ne? 1350 gibi bir şey. 1350 abonesi. Canlı yayını var. What the fuck? Ben bir yıl önce videomuz Oğlum bir şey de ses eklemeyin lan, telif yeriz ha. Beyler sıkıntı. 3300. Neyse. 9800. Oha. 9000, 7600. Soğuk surprise.
क्या हुआ तेरे सपने का?
Oha. 600. Oğlum sen ne yapıyorsun? 2000, 4000, 5000, 2000, 5000, 7000. Kanka sen birazcık bana sokmuşsun gibi görüntülenmede. Ama 200 bin görüntülenmem var benim, haberin olsun toplam. 11 bin, 13 bin ne koymuşum. <laughs> Bakıyoruz şu an arkadaşlar, bu arada da bu kanal beni acayip şaşırttırdı. Kanka acayip iyiymişsin, bırakmasaydın keşke. En sonki videom kaç gün önce ya da kaç yıl önce bilmiyorum. Ya da kaç ay. Ama yine de kanka bırakmışsın galiba öyle. Abi adam var ya. Üf kanka sen çok iyi bir YouTuber olacakmışsın. Vallahi ya. Mak. Mak ne? Tamam. Nurima Çey ne? Oğlum şu isimlerinizi düzgün yazın ya. Bak. Aga profil resminde Allah'ın adının ne işi var? Allah'ın adı değil mi bu? Evet. Evet bak Allah yazmış. Tamam ama bak dediğim gibi profiline kaldır bence. 756 abone. Hayır bak kötülüğüne demiyorum profilini kaldırsın diye de yani. Şimdi profilini de Allah'a koyma yani. Kendine bir şey yap yani. Allah'a koyma ya. Yani. Arkadaşlar Allah'a koymamasını söylediğimin sebebi yani. Kapağı öyle koydun diye sana abone olacaklar değil. O kapağı değiştirmeni öneririm. Neyse. 1000 görüntülenme. Karabağ. Dur lan iki yorumuna bakacağım. Dur telif. Allah. Telif yiyeceğim diye var ya. Altıma yapıyorum ha. Çok güzel. Karabağ ile ilgili güzel. Liverpool Galatasaray galiba bu. Oğlum sen Karabağlı mısın? Galiba Karabağlısın. Çünkü çoğu Karabağ bak. Hep Karabağ. Sen Karabağlısın. Allah ya.
Allah sözünü eşidən kimi videoda
Tamam. Değil mi lan bu? En sevdiğim kalecidir ha Lev Yashin. Dostlar Leon çıkardım. Helalsin be kanka. Leon'u ben hiç çıkartamadım. Adam Ya abonelerim çok şanslı ya. Başka hiçbir şey demiyorum. Abonelerim gerçekten çok. Karışık videolar. 1333 abone. 23 bin görüntülenme mi? Ne?
Beni ben bile bilemedim, olmuşum deli.
Yani ne olmuş tabii. Yani popüler 23 bin mi? 11 bin. 9 bin.
Seni benden ayıracak her ne varsa düşman olurum ona.
Oğlum size de yapayım ha. Kendini mi yap? Bu ne? Güzel de. Yani şimdi telif atacağım. Telif yiyebilirim şarkıdan. Bu ne oğlum? Oha, Ruslar bile beni takip ediyor. O kadar seviliyoruz işte. Oğlum Rusça yazıyorlar. Merhaba, nasılsın? Seni beğeneceğim ve destekleyeceğim. Ne yazdığını bilmiyorum, biliyor musun? <laughs> Aga Ruslar bile bizi takip ediyor. Oha. Ben FVF. FVF ne? Aga bir sürü abone geldi yani. Ben bu kadar abone olduğunu. Yağız İlgar Sin. O ne oğlum? 20 Pocoyo. Bak Coco Melon. Pocoyo ne? Kanka sen güzelmişsin. Coco Melo'yla beni. Seni yaptık ya. Medine Nur Karaoğlu. Aga benim Türkçe ne olmuş ya? Abone olarak destekli olmayı unutmayınız. Güzel. İyi yani, açıklamayı koymayanlar bile var. Eskiden ben var ya açıklama koymuyordum. Herhalde ondan abone gelmediğini sanıyordum. Tamam mı? Sıfır aboneyken tabi. Önce bir tane kanal açıp 15'tim. Dedim şimdi açıklamayı koyayım da abone gelsin diye. Aslında satayım yine abone. İngilizler bile bizi takip ediyor lan. Yine abone gelmemişti, ona da çok üzülmüştüm. Ama sonra uğraştım uğraştım yaptım. 6 abone güzel. İngilizler bizi takip etmesi güzel çünkü yani sevilmek her zaman güzeldir. Umut. Umut bakayım. İki videosu var, güzel. 6 yıl oha. 6 yıl mı? Fuck. Aras Katırıcı. Bu video 30 dakika mı olacak lan? Bu ne? Telif yiyeceğiz. Telif yiyeceğiz. Telif yiyeceğiz. Onun tamam, güzel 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 güzel. Oğlum bir sürü abone var lan. Bu kadar abonem var mıydı gerçekten benim? Şu an kendimden gurur duruyorum. Duruyorum. What the hell? Aga eskiden bu kadar mıydı lan? Pro Kral. Bu Habil'in kanalı. Ne diyorum? Şu kanala abone olun krallara.
Hello Neighbor komik anlar bir. <laughs> Kendi arkadaşım diye bir şey demiyorum. Hello Neighbor seni konuşma buna. Tartışmayın. Oy son Mebuana. Maç sonu 3-0 ye. <laughs> Beşiktaş mı yoksa Fenerbahçe mi? Bu da son. Dur. What the heck? Aha, <laughs> Hazar'a bak. İşte bir tane daha şey diyelim ya. Çünkü aga çok abone var. Bu kadarını gösterdiğim bile yani. Hadi son olarak bir tane özel kanal göstereceğim. Bu kanal. Kanala <laughs> abone olmayı unutmayın. Arada böyle bir videolar atıyor. Videolar hadi birazcık saçma gelebilir. Son tercihim. Bu abonem değil bu. Abonem galiba. Hatta sen bana abone misin lan? O bilmiyorum ha. Ben bilmiyorum. Çünkü o kadar fazla abonem var ki Hazar'ı bile bulamıyorum. Bu ne? Ronaldo Eziz'den çalmış. Neyse, gönderileri var arada böyle. Ben buraya güzel yazmıştım. Eyvallah. A yazmış. A ne lan? Aga o aga. Aga baka çıktım baka. The motherfucker. Bak şu videoda gülmek.
Çok şok şok.
Çok.
Çınar TV 2000 abone oldu. Son dakika haberleriyle beraber Çınar TV 2000 abone özel FC Mobile videosu yayınladı. Şok şok şok. Çınar TV 2000 aboneye ulaştı ve çok iyi bir FC Mobile videosu yayınladı.
Neyse arkadaşlar. Yani şu videoda ölüyorum gülmek. Aa, kaktüste zor yarışırlar. Asıl kral. <laughs> Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hepinize görüşürüz.